Evet arkadaşlar, hayırlı günler. Bugünkü ikinci Clio 4'ümüz, aracımıza ayarlı Amerikan park yaptık. Aynaları da Amerikan Park'a dahil ettik. Her zamanki gibi Amerikan Park'ımızı yaparken aküden herhangi bir bağlantı almadık. Daha önceden aracımıza taş direnç dediğimiz Amerikan yapılmış, soket dipleri kesilmiş. Onları hiç hatasız şekilde orijinale çevirdik. Bu kısmında da soketi orijinale çevirdik ve soketlerden hiç bir müdahale bulunmadan Amerikanımızı yaptık. Kaput altı bu şekilde. Aynaları dahil ederken şu kapı kenarından herhangi bir yerden kablo vesaire bir şey geçirmedik. Kapı döşemesi veya ayna hiçbir şey sökülmeden ayarladık, yaptık. Arkadaşım iyi günlerde kullansın. Hayırlı uğurlu olsun. Videonun açıklama bölümüne arkadaşlar WhatsApp için irtibat numarası bırakacağım. Mesaj yoluyla ulaşabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hayırlı günler, hayırlı akşamlar diliyorum.